Kuveyt Türk teknolojiyi takip ediyor, bankanızı ayağınıza kadar getiriyor. Türkiye'nin ilk dijital faizsiz bankacılık platformu Senin Bankan tıpkı senin gibi. Neredeysen orada. Hep yanı başında. Senin bankanda neler var? Önce olmayanlardan başlayalım. Bankaya gitmene gerek yok. Çünkü banka yok. Vakit kaybetmek yok çünkü sıra yok. Transfer ücreti ödemene gerek yok çünkü E F T ve havale ücreti yok. Hesap işletim ücreti ödemene gerek yok çünkü hesap yok. O kadar da değil. Hesap var ama her zamanki gibi Kuveyt Türk'te hesap işletim ücreti yok. Senin Bankan ailesine katılmanda fayda var mı? Hem de çok. Bir de neler var ona bakalım istersen. Şubeye uğramadan en rahat koltuğuna kurulup kahveni yudumlayarak hesap açmak var. yedi gün yirmi dört saat evde, işte, parkta, kafede yani istediğin her yerde Senin Bankan var. Tüm bankacılık işlemlerin için tek tıkla erişim var. Ayağına kadar gelen güler yüzlü hizmet ve katılım bankacılığıyla tanışmak var. Yeni nesil bankacılığa inanan, alanında uzman bir ekip var. Bankacılık, bankasız da yapılabilir. Unutma, kazandığın değil, tasarruf ettiğin para senindir. Sen de hesabını tek tıkla aç, Senin Bankan senin olsun. Senin bankan nokta com nokta tr.